Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün sizlerle beraber Amber'a gelen yeni aksesuarı hep beraber test edeceğiz efendim. Hemen oyuna Amber'ı seçiyorum arkadaşlar, oyuna girip buradan hemen bakacağız. Alevlerin dansı diyor. Amber 5 saniye etrafında dönen 3 alev topu oluşturur. Alev topları çarptıkları düşmanlara da 500 hasar verir diyor efendim aynı zamanda. Hemen Amber de la Vega'yı seçip ilk maçtan bu yeni aksesuarı deneyelim. Evet, savaş topundaki ilk mücadelemiz başladı arkadaşlar. Bu aksesuarı deneyeceğim. Bakalım. Şöyle bir yapalım. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Oha. Aa, Bea'nin şeyine benziyor. İlk defa deniyorum bu arada arkadaşlar. Baba baba. Duvarlarına geçiyor. Çok iyi. Çok iyi. Neredeyse öldürdüm. Neredeyse öldürdüm. Çok iyi. Bunu da kullanalım mı? Yok, gerek yok bence. Kullanmamız mı lazım? Yok değil. Yok yok yok. Tamam. Güzel. Bu arada bayağı iyi. Amber'a bildiğiniz gibi hatta bu güncellemede şu atışlarına falan da arkadaşlar değişik değişik şeyler eklenmiş biliyorsunuzdur. Onunla beraber bu da özellikle gayet iyi olmuş ya. Bu diğerine göre sanki daha iyi gibi ya. Bilmiyorum ama. Bu aksesuar mı daha iyi, diğer aksesuar mı? Bunu da video sonunda tabii yine her zaman olduğu gibi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Benim gibi sürekli şey olmuyor ama iyi güzel ya bence. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı beğendim ya. Ne yapıyor lan bunlar? Oğlum manyak mısınız lan? Aa, yakamadım onu. <laughs> Yakamadım ben. Gol yemeyelim de. Ya üçü de hayatta çünkü. Aslında iyi oynamıştım. Niye öyle oldu bilmiyorum. Üçü de niye hayatta? Şu an bir sorgulayasım var ama sorgulamayacağım. Aga be. Aga be. Yakıyorum. Hürhürüm. Güzel, tamam. İlk maçı kazandık arkadaşlar. Bu arada ben aksesuarı hani şey bir aksesuar, ne derler ona? Kolay bir aksesuar olmasından ötürü bayağı beğendim. Yani kolay kullanımı çok kolay bir aksesuar. O yüzden de gayet iyi duruyor. Bilmiyorum hani siz ne düşünüyorsunuz ama kullanımı kolay bir aksesuar gibi ve kullandığın anda etkisini gösterdiği için bence bayağı iyi ya. Oha. Sakin ol lan bir. Ha, B gibi bir de böyle hani attığınızda böyle şey alanı büyüse daha iyi olurdu ama tabii o kadar da olsa bayağı güçlü olurdu ya. Çünkü alanı büyürse bu sefer bayağı OP'leşir yani, anladın mı? O yüzden de onu yapmazlar ama bu haliyle bile bence gayet güçlü. Baksana abi şöyle. Ya biraz göstereyim diye girdim içlerine ama. Niye öyle bir şey yaptınız oğlum ya? Niye öyle bir şey yapıyorsunuz kardeşim ya? Allah Allah. Ya gördünüz değil mi arkadaşlar? Atmadı adamlar golü. İlginç tipler bunlar abi. Tamam, böyle atmıyorlar golü. Sonra az sonra yenildiğimizde de ağlarlar. Hey Allah'ım yarabbim ya. Gerçekten vallahi çıldırıyorum bazen ya. Gerçekten çıldırıyorum. Ben anlamıyorum ama anladım yani.
Az sonra ağlayacaklar arkadaşlar. Bir yenilelim bak nasıl ağlıyorlar göreceksiniz. Ha, demedi demeyin. Tupik midir nedir? Sürekli Türk iş diye okuyorsun var ama neyse. Yenilince de ağlamayın oğlum bak sonra. Aa, pardon, sorry. Ben sattım. Ben sattım. Aa, ama bunlardan dolayı arkadaşlar. Yemin ediyorum bunlardan dolayı ya. Beni de satışa böyle teşvik ediyorlar gerçekten bak. Şurada mesela bayağı iş yapabilir. Tamam. Tamam neyse satmayalım artık. Gol atalım direkt. Ve mükemmel iğne deliğinden gördü orayı usta ve golü attı. Satmayız arkadaşlar. Biz sattı zannederler ama satmayız. Rahat olsunlar. O yüzden yani öyle. Zaten ortaya basarsanız bunun her türlü alamayacağınız adam yok. Gördüğünüz gibi hocam. Böyle buna da vuralım. Evet çok güzel. 200 IQ bir gol mü? Ne? Şöyle vurdum ama gol olmayacak o. Olmasın, sıkıntı yok. Yani geliyor ama birazcık boş geliyor gibi. Ühürü. Tamam güzel. Güzel bir maç. Devam edelim arkadaşlar. Domar 753 gelmiş bu arada. Bir maçta da deneyelim. Ben beğendim. Ya bir tık daha menzil uzun olsaymış ya duvar arkasından daha net, daha rahat ve net bir şekilde kullanılabilseymiş baya baya OP olurmuş ama bu haliyle de güzel. Diğer aksesuar mum ama yine de onun şeyini size bırakıyorum, fikrini. Oto vuran vs eğim alan Amber oldu orada gördüğünüz gibi. Yani öyle. Oo, Diego güzel vurdu ve gol mü getiriyorlar takımına? Bu iki oyuncu. Hayır tabii ki de. Randomlar gol getirmez. Randomlar ölür orada. İkisi de öldü, bravo. İkinize de dislike atacağım artık. Yani gerçekten dislike. Burada adam var. Abi adam geliyor. Çok sıkıntı geliyor hem de. Tamam çok iyi. Tamam bundan da kaçtı. Çok iyi. Abi oynuyoruz. Diğeri mi bu mu arkadaşlar? Bunu da yorumlara bekliyorum. Diğer aksesuar mı bu mu? Tamam anladım gördüm. Al çocuğu. Tamam canı çok az. Diego at ulti at. Yeter ki at. Diego at şunu lütfen at bak atamayacaksın. Yemin ediyorum atamayacaksın. Attı tamam. Bir an atamayacak zannettim arkadaşlar. Bir ufak kalp kırıntısı, kalp krizintisi geçirdiğim doğrudur ya. Henüz daha kullanama şeyim olmadı. Şöyle kullanalım be. Aksesuarını. Oto vurmak daha iyi arkadaşlar. Oto vurun geçin. Oto vurun geçin baba. Aynen öyle.
GG güzel. Son bir maça daha girelim. Son bir maçta daha bu özelliğini bir test edelim Amber'ın, ama ben dediğim gibi Amber'ın bu aksesuarını beğendim abi. Net bir şekilde güzel. Eşyaları 2 seviye. Bunları da 3 yapacağım en yakın zamanda. Onu da söyleyeyim. Şöyle başlayalım bakalım.
Does anyone have a fire extinguisher?
Neler yapacağız? Görelim. Güzel, bu düştü. Bu da düşüyor. Az kaldı. Evet, çok güzel. Ya bunu da düşürdüm. Artık gerisini atın arkadaşlar. Atın oğlum, atın. 3 kişiyi düşürdüm. Farkında mısınız bilmiyorum ama. <laughs> 3 kişiyi düşürdük arkadaşlar. Yani hadi iyisiniz.
Does anyone have a fire extinguisher?
Hadi yine iyisiniz bakayım. Hadi bakayım. Diğeri mi bu mu? Gerçi şimdi böyle düşününce bilmiyorum ya arkadaşlar. Diğeri mi bu mu ya? Sizce? Ama diğeri de iyiydi ya. Bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Şunu öldür ya. Öl ya. Oğlum adam gol atacak lan, manyak mısınız? Diğeri mi bu mu? Arkadaşlar yorumlara mutlaka yazın o yüzden.
Your
Ama sen öyle sıkarsan... Aa, dur, yavaşlattı beni. Tamam, beni yavaşlatırsa diyecek bir şeyim yok. Beni yavaşlattı. Kötü oldu.
I'm a blazing!
Güzel. GG. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun oğlum? Hala ne atıyor ya? Manyak ya. Bana ne attığının farkındasınız değil mi adamın? Manyak manyak atıyor. Ya şaka mı ya? Vallahi şaka ya. Canlarına bak. Çıldıracağım şimdi. Mira da orada bir Mortis alamamış. Golü her an yiyebiliriz arkadaşlar diye düşünüyorum. Şu aksesuarı bir basalım. Ne kadar iş yapacak? Evet, çok iş yapmadı mı bilmiyorum ama yaptı iş yani. Onu söyleyeyim. Ya yürü git artık hayatımdan Mortis. Bayağı iş yaptı. Mortis diyorum. Crow. Crow iyi oynadı ya karşı tarafın Crow'u. Neyse ama bir yargı meşin yapacağız. Yani kimi durumlarda bu daha iyi. Kimi durumlarda diğer aksesuar daha iyi bu karakterin. Ama genel itibariyle bence diğeri daha iyi ya. Ya diğeri bir tık daha iyi ya sanki. Sanki arkadaşlar. Ya bu ne ara canını fırladı yine? Beni çıldırtıyor bak, öldüm ya.
I will reap amber.
Allah'ını seven şu Crow'u alsın. Başka hiçbir şey demiyorum. Crow'a ne yaptın? Lan ne yaptın öyle?
I'm still on fire over here.
Aa, atamadım. Manyak. Ay, öldürsene, ne bekliyorsun ya Mira? Tonda. Ne biçim isimler bunlar? Çıldırtacaklar beni. Bak bak bak, birbirine kadar girdi. Bak Allah'ını seversen bak.
Anyone have a fire extinguisher?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ulti atacak. Ya ne yapayım ki arkadaşlar? Gerçekten hani ne yapayım ya? Ya ben ne yapayım ya? Ya yazıklar olsun var ya. Dislike atıp videoyu bitiririm hocam ben. Vallahi daha ne yapayım arkadaşlar? Dislike hak ettiler. Gördünüz neler yaptılar. Neyse ben burada videoyu noktalandırıyorum. Amber'ın bu aksesuarı nasıl buldunuz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize bakalım. Hoşçakalın ve bay bay.